Merhaba arkadaşlar, sosyete sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Tatlı çiftimiz aknavuz ve Açağışı'nın turandan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Çi güzel çiftimizin yeni ve özgün muhteşem görüntülerini çok seceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayan videolar hazırlayıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmaya, abone olmaya, yorum yazmaya, beğen atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek üzere, şimdiliklere hoşça kalın. Kanalıma izlemede kalın.